Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat kardeşlerim. Kardeşler, bayağıdan beri video yapmıyordum. İnşallah bugünkü hasbihalimiz, bugünkü konumuz tebliğ ve davet üzerine olacaktır. Evet, Allahu Teala birçok ayette başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nezdinde ve ondan sonra da onun ümmeti olarak biz müminlere en yakınlarımızdan başlayarak ulaşabildiğimiz herkese İslam'ın tebliğini, İslam'ın davetini emir bil maruf, nehy anil münker bağlamında yapmamızı farz kılmıştır. Hiç şüphe yok ki Allahu Teala Fussilet suresi 33. ayette de dediği gibi mealen Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir ayetine de binaen Allah'a çağırmayı bu gibi ayet gibi birçok ayette üzerimize farz kılmıştır. Fakat bizler hidayete Rabbimizin izniyle eriştikten sonra hiç şüphe yok ki Allahu Teala'nın dinini ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu risaleti tanımak için belirli bir süre, artık bu samimiyetine göre ya da kişinin, müminin azmine göre değişiyor. Belirli bir ders çalışmaları, öğrenme çalışmaları haliyle yapıyoruz. En başta Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini, daha sonra Resul sallallahu aleyhi ve sellemin bununla alakalı hadislerini elbette ki iman etmiş tüm müminler sadece iman ettikten sonra değil, hayatlarının sonlarına kadar öğrenmeli. Bunlar üzerinde tefekkür edip bunları öğrendiklerini salih amele dökmeli ve en yakınlarından başlayarak bu Allah'ın ayetlerini ve Resul Aleyhisselam'ın sünnetini, hadislerini bütün çevrelerindeki insanlara gerçekten bitmeyen bir azimle anlatmakla mükelleftirler. Şimdi kim ne kadar azimet gösteriyor bu işte, kim ne kadar gerçekten bu dertle dertleniyor, hiç şüphe yok ki herkes kendisini bu konuda çok iyi bilmektedir. Allah Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde Peygamber Efendimiz'e ve diğer Nebi ve Resullere tebliğin önemine binaen ayetler göndermiş. Onlardan size birkaç tanesini bir başta okuyayım inşallah meal olarak.
Evet, Şuara suresi 213, 214 ve 215. ayetlerde Rabbimiz buyuruyor ki, o halde sakın Allah ile beraber tutup da başka bir ilaha yalvarma. Sonra azaba maruz bırakılanlardan olursun. Önce en yakın akrabanı uyar, yani ona davet et. Müminlerden sana uyana da şefkat kanadını indir diyor Allah Resul'e hitaben. Yine Allahu Teala Maide 67'de Ey Resul! Rabbinden sana indirileni tamamen tebliğ et, yani bildir. Eğer bunu yapmazsan onun elçiliğini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan korur. Şüphesiz Allah inkarcılar topluluğunu doğru yola iletmez buyuruyor Allah. Evet, bu davet çalışması esnasında öğrenmiş olduğumuz bu İslam'ın, Allah'ın dinini insanlara götürürken gerçekten belirli olan bazı meşakkatlere Allah için sabretmek zorundayız. Şöyle söyleyeyim, yani düşünün, yani hidayete kavuşmadan önceki gününüzü bir düşünün. Yani sizler de şu anda çevrenizde Allah'ın dininin anlatılmasına muhtaç insanlardan biriydiniz. Hiç şüphe yok ki yani bu davetçilerden birisinin size İslam'ı tebliğ etmesi, davet etmesi neticesinde hiç şüphe yok ki siz İslam'a Allah'ın izniyle yönelmiş oldunuz. Yani onun eğer uyarısı, onun tebliği olmasaydı Allah bilir yani bu hidayet nimetine nasıl erişirdik onu bilmiyorum. Fakat eğer dediğim gibi yani biz hidayete ermeden önceki o günahkar, belki de küfür içerisindeki yaşantımızı bir düşünelim tekrar, bir gözden geçirelim ki çevremizde bizim önceki yaşantımıza uygun bir hayat yaşayan belki de annemiz, babamız, kardeşlerimiz, eşlerimiz, belki de evlatlarımız. Yani bunların Allah'ın dininin tebliğine o kadar çok ihtiyaçları var ki yani bu minvalde en yakınlarımızdan başlayarak bunların yani bu batıl, bu delalet içindeki hayatlarının neticesinde cehenneme gitmemeleri için ellerimizden gelen bütün gayreti, bütün samimiyetimizle sadece Allah için göstermemiz gerekiyor kardeşler. Sabırlı olmalıyız. Gerçekten bu konuda sabır çok önemli. Çünkü hatırlayın ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de yıllarca sahabeleriyle beraber tebliğ yaptı, davet yaptı. Başlarına ne sıkıntılar geldi. Yani işkenceler, öldürmeler, şehit edilmeler, hapsedilmeler, tecrit edilmeler, kovulmalar. Yani bunları hatırlayın ki eğer Resul Aleyhisselam ve beraberindeki sahabelerinin başına gelenler, o sıkıntılar, Allah yolundaki o meşakkatler bizim başımıza eğer gelmiyorsa şurası bir muhakkak ki ya biz tebliğ çalışmalarımızı Rabbimizin bizden istediği gibi samimiyetle ve devamlı olarak yapmıyoruz ya da bazı nedenlerden dolayı belki de ayağımıza gelen davet çalışmasını, davet etmeyi bazı dünyevi ya da şahsi meselelerden dolayı öteliyoruz demektir ki, yani hiç şüphe yok ki bunun sorumluluğu ağırdır kardeşlerim. Yani hem öğreneceğiz, hem Allah'ın bu ikramına nail olacağız ve çevremizdeki yani en yakınımız, tanıdıklarımız, hatta tanımadıklarımızın şu anki delalette bulunan hallerine üzülmeyeceğiz. Bu bir mümine asla yakışmaz. Elbette ki biz davetimizi yaparız. Sonuç şüphe yok ki Allah'a aittir. Birçok ayette Allah'ın Resulü'nün sadece tebliğden mesul olduğunu, yani hidayeti verenin Allah olduğunu, sen sadece üzerine düşen tebliğ görevini yerine getir babında birçok ayetlere biz zaten muhatap olmaktayız. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda ne kadar canla başla, yani neredeyse kendisini helak edecek kadar tebliğ çalışması yaptığını, çevresinde koşa koşa cehenneme giden insanların kendisini ne kadar üzdüğüne yönelik bizzat Allah'ın şahit olup bize anlattığı bir ayet okuyacağım sizlere kardeşim. Şuara suresi 3. ayet. Ey Resulüm! İman etmeyecekler diye neredeyse kendini yiyip bitireceksin. Başka meallerde helak edeceksin ya da öldüreceksin. Düşünsenize, Allah Resulü insanların iman etmemeleri olasılığı karşısında Nasıl kendisini heder edercesine bir davet çalışmasının içerisine girmiş. Ya sahabeleri peygamberlerinden öğrenmiş oldukları Allah'ın bilgisini hemen çevrelerindeki en yakınlarından başlayarak bütün insanlara canla başla tebliğ etmediler mi? Ve bu tebliğlerinin neticesinde müşriklerin ve kafirlerin o kadar sıkıntılarına, eziyetlerine, hatta öldürülmelerine sabretmediler mi? Sümeyye validemiz İslam'ın ilk şehidi bir kadındı. Zayıf bir kadındı. Ebu Cehil'in tekrar eski dinine dön teklifini kabul etseydi belki de canını kurtaracaktı. Fakat peygamberinden öğrenmiş olduğu Allah vahyi onun hayatına öyle tesir etmişti ki ve Allahu Teala'nın kendisine hem bu dünyada hem ahirette vereceği ikramlardan o kadar emindi ki gerçek bir akıl sahibi olarak bu fırsatı asla geri çevirmedi, şehitlik fırsatını. Şimdi bizler şehit olur muyuz, olamaz mıyız? Yani bunu bizim gayretlerimiz, bu konudaki yani mücadelemiz neticesinde Rabbim takdir eder ya da etmez. Fakat Allah bize bu tebliği, bu daveti diğer insanlara götürmemizi emrettiyse biz dünyevi kaygılarımızı bir kenaraya bırakarak günlük 24 saatlik hayat programımızda her gün nasıl Kur'an'la bir mesaimiz olduğu gibi hemen akabinde öğrenmiş olduğumuz Allah'ın ayetlerini en yakınlarımıza da çevremizdeki bütün insanlara elimizden geldiğince duyurarak o bir günlük hayat programımıza dahil etmeliyiz ki o günümüz bereketli, Rabbimizin razı olacağı bir gün olarak geçmiş olsun. Hatırlayın, Medine'deki insanlar biliyorsunuz birinci Akabe biatında Peygamberimizin risaletini kabul ettikten sonra <clears throat> özür dilerim. Kabul ettikten sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların yanına onlarla beraber dinlerini öğrenmeleri için Musab bin Umeyr radıyallahu anh'ı göndermişti. Musab hiç tereddüt etti mi? Zengin, yakışıklı, annesinin göz bebeği bir sahabeydi. Mekke'de hiçbir eksiği yoktu. Yani buna rağmen Resulullah Aleyhisselam'ın onlara öğretmenlik yap teklifini hiçbir gerekçeyle reddetmedi. Böyle bir fırsatı yani tepmedi. Ve dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hicret etmiş olduğunda Medine'nin büyük bir kısmı Musab radıyallahu anh'ın çabalarıyla ve Allah'ın ona yardım etmesiyle zaten Müslüman da olmuştu. İslam'ı öğrenmişlerdi. Yani düşünün, bugün bize birisi çağırsa, başka bir şehirden, bulunmuş olduğumuz şehirden başka bir şehirden deseler ki, ya işte bizi tanıyan bilen bir insan, burada bir kardeşimiz var, İşte İslam'ı öğrenmek istiyor ya da İslam'ı ona anlatmanı istiyorum. Hemen koş gel dese o bizi tanıyan insan, acaba hangimiz işimizi gücümüzü o günlük o işe, menfaate dayalı programımızı bırakarak o kardeşimizin acaba hidayetine vesile olur muyum diye koşar gider. Evet, bu konuda dünyevi hiçbir gerekçe bu davet çalışmasını aksatmanın mazereti olamaz kardeşler. Ne işimiz, ne paramız, malımız, hatta ne de ailemiz. Yani o kadar basit sebeplerden dolayı, o kadar basit dünyevi yani çıkarlarımızdan dolayı maalesef genelde bu böyle. Yani Rabbimizin bizim üzerimize yüklediği ve belki de bizim elimizle bir insanın cehennemden kurtulup cennete gidebileceği bir davet çalışmasını çok rahat elimizin tersiyle itebiliyoruz. Halbuki bu bir mümine asla yakışmaz. Ne oldu yani, öğrendik, sadece kendimizi kurtararak kendimize bir hayat kalıbı mı çizdik ki bu kalıbın içerisinde bu bana yeter, şimdi biraz da dünyalık yapalım anlayışı ya da zihniyeti bizde var oldu. Yani sıkıntılar, ister iş sıkıntıları, ister ailevi ev sıkıntıları. Yani bu sıkıntıların getirdiği bu mazeretler acaba Allah katında geçerli olacak mı? Yoksa öğrenmiş olduğumuz bu bilgiler yarın öbür gün Allah bize sorduğunda sana ikram etmiş olduğum bu benim İslam bilgisini neden başka insanlara götürmedin diye sorduğunda Allah, acaba biz Allah'a ne cevap vereceğiz? Evet kardeşlerim, dediğim gibi Allah onlarca ayette hem bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hem de diğer peygamberlere tebliğ için canla başla mücadele etmesini emretmiştir ki yine biz Kur'an'dan öğrendiğimize göre, hatta sünnetten öğrendiğimize göre bütün peygamberler ve onlarla beraber olanlar hayatlarını bu işe vakfetmişlerdi. Hem de Şuara suresinin 3. ayetinde de okuduğum gibi kendilerini neredeyse yani helak edecek şekilde bu davet ve tebliğ çalışmalarıyla ne yaptılar? Kendi hayatlarını düzenlemiş oldular. Evet kardeşler, sözlerimi inşallah bitireceğim. Yani en yakınlarımızdaki sevmiş olduğumuz ailemiz, akrabalarımız, arkadaşlarımız, hatta tanımadığımız fakat batıl yolda olduğunu gördüğümüz insanlar, bunların bu delalette oluşları eğer bize bir rahatsızlık vermiyorsa, bir sıkıntı vermiyorsa, kendi kabuğumuza kavrularak böyle bir İslami yaşantıyı seçtiysek eğer hayatımızda, vallahi biz Allah'ın bize ihsan etmiş olduğu bu İslam bilgisinin hakkını vermiyoruz demektir. Ve eninde sonunda bizde var olan bu fikirler, yani aynı bir közün yavaş yavaş söndüğü gibi o öğrenmiş olduğumuz Allah bilgilerinin etkisi de kendi bünyemizde yavaş yavaş sönecek ve ufak ufak yani günahlar, Allah muhafaza belki de haramların sonucunda yani ne kılmış olduğumuz namazdan zevk alacağımız, keyif alacağımız gibi belki de o delalet çukurunun içine düşeceğiz ki Allah cümlemizi bundan muhafaza etsin. Onun için canla başla Allah'ın ayetlerini, dinini öğrendiğimiz gibi öğrenmiş olduğumuz bu Allah bilgilerini çevremizdeki en yakınlarımızdan başlayarak bütün insanlara gerçekten bir ölüm kalım mesabesince götürmemiz, iletmemiz, tebliğ etmemiz ve davet etmemiz gerekiyor kardeşler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat.